George Sodder 1895 yılında İtalya'da dünyaya geldi. O yıllarda ismi Giorgio Sodu'ydu. George 13 yaşına geldiğinde abisiyle beraber Amerika'ya göç etti. ABD'ye geldikten sonra Pennsylvania eyaletinde yaşamayı tercih etti. Kısa bir zaman sonra Pennsylvania demiryollarında bir iş buldu ve tabiri caizse hamallık yapmaya başladı. 2 yıl sonra artık zorlu şartlar altında çalışmak canına tak etmişti. Bir dostunun tavsiyesi üzerine şoförlük yapmak üzere Virginia'ya gitti. Zamanla belirli bir miktar para biriktirdi. Virginia'da birçok sektörde çalıştı. 7 yıl sonra artık bir nakliye şirketi patronuydu. Amerika'ya geldikten 11 yıl sonra firmasında depo sorumlusu olarak görev yapan İtalyan bir kızla Jenny ile evlendi. George ve Jenny çoğunlukla İtalyanların yaşadığı Fayetteville yakınlarındaki bir araziyi satın aldılar. Araziye iki katlı bir ev inşa ettiler. Artık çiftin yeni yuvaları bu ev olacaktı. George ve Jenny ilk evlatlarını 1923 senesinde kucaklarına aldı. George çevresiyle ilişkileri iyi olan bir isimdi. Bu özelliği sayesinde işinde hatırı sayılır bir başarı elde etti. Aynı zamanda muhalif bir görüşe sahipti. Mussolini'yi sert bir dille eleştirir, yaptığı yanlışları açıkça söylerdi. Bu durum yakın çevresindeki İtalyan arkadaşlarıyla sert tartışmalara girmesine yol açtı. Zamanla da o muhitte istenmeyen adam haline geldi. Sodder ailesinin son fertleri 1943'te doğdu. İsmi Silvia'ydı. Silvia, Sodder ailesinin 10. evladıydı. Kısa bir zaman sonra Sodder ailesinin bir oğlu orduya hizmet etmek için 2. Dünya Savaşı'na katıldı. Nisan 1945'te Mussolini ve metresi infaz edildi. Bu durum Amerika'daki Mussolini sempatizanlarını perişan etti. Mussolini olayından kısa bir zaman sonra Sodder ailesinin evine gelen bir sigorta satıcısı onlara güzel bir teklif sundu. Ama Sodder ailesinin evlerini sigortalatmak gibi bir niyetleri yoktu. Satıcı olumsuz yanıt aldıktan sonra Sodder ailesine evlerinin dumanlar altında kalacağını söyledi ve gitti. Satıcı Mussolini hakkındaki yorumlarının yakın çevredeki İtalyanları kızdırdığını, bu yüzden her an Sodder ailesine zarar verebileceklerini söylemişti. Sodder ailesi henüz bu şoku atlatamadan benzer bir olay daha yaşadı. Evlerinin posta kutusuna tehdit içerikli mektuplar bırakıldı. Aile daha sonra kimliği belirsiz şahısların okula giden ufak çocuklarını taciz ettiğini, okula kadar arabayla takip ettiklerini iddia etti.
Sodder ailesinin en karanlık gecesi 1945 senesinin Noel gecesiydi. Sodder ailesinin en büyük kızı Marion o gün şehir merkezindeki bir depoda çalışıyordu. Eve gelirken Noel için 3 kardeşine sürpriz yapıp hediyeler almıştı. Martha, Jenny ve Betty çok heyecanlıydı. Annelerine sürekli geç yatmak istediklerini söylüyorlardı. Anneleri dışarıdaki inekleri ahıra bağladıktan sonra istedikleri saatte yatabileceklerini söyledi. Baba George ve iki büyük oğlu o gün çalışıyorlardı. Geceye doğru ancak eve gelebildiler. 16 yaşındaki George Jr. onlar geldiğinde çoktan uyumuştu. Kısa bir zaman sonra da büyük kızları kardeşlerini aldı ve yataklarına yatırdı. Saat gece 12.30'da evin telefonu çalmaya başladı. Jenny yatağından kalktı, telefona bakmak için aşağıya indi. Arayan bir kadındı. Telefonda kahkahalar atıyordu. Kadının elinde bir kadeh vardı. Telefondayken 2-3 kere tokuşturdu. 2 dakika süren bu anlamsız telefon görüşmesi kadının yanlış numarayı aradım diyerek kapatmasıyla son buldu. Jenny yatağına dönmeye hazırlanırken ışıkların ve perdelerin hala açık olduğunu fark etti. Marion ise oturma odasında kanepede uyuyakalmıştı. Jenny perdeleri ve ışığı kapatıp yatağına gitti. Sadece yarım saat sonra evin çatısından gelen ani bir sesle Jenny irkildi ve uyandı. Ama daha sonra başka bir ses gelmeyince yeniden yattı. Bu olaydan yarım saat sonra da Jenny'nin yattığı odayı dumanlar kapladı. Bir ışımla kalkıp dumanın kaynağını arayan kadın, George'un ofis olarak kullandığı odadaki telefon hattı ve sigorta kutusunun yandığını gördü. Jenny hemen büyük oğlu ve eşi George'u uyandırdı. Ardından 4 çocuk daha onlara eşlik etti. Herkes korkuyla evden kaçıyor, bir yandan da diğer odalardaki çocuklara bağırıyordu. Sodder ailesinin bazı çocukları dışarıya çıkmayı başardı ama hala çoğu içerideydi. Evdeki çocuklardan hiçbir ses gelmiyordu. Merdivenler alevler içerisinde olduğu için kimse de yukarı kata çıkamadı. Evden ayrıldıktan kısa bir süre sonra artık evin içine girip çocukları kurtarabilmek imkansızdı. John Sodder olaydan sonra gazetecilere tavan arasına çıkıp kardeşlerine seslendiğini söyledi. Fakat daha sonra bu ifadesini değiştirdi ve onları görmediğini, sadece aşağı kattan seslendiğini söyledi. O panik anında Marion itfaiye çağırmak için çevrede bir telefon aradı. Fakat bulamadı. Ama şans eseri yoldan geçen bir sürücü yangını görmüş ve yakınlardaki bir meyhaneye giderek itfaiye çağırmıştı. Ama gariptir ki itfaiye uzun bir zaman gelmedi. İtfaiye gelmeyince George bir merdiven yardımıyla eve tırmanmaya karar verdi. Tavana eriştiği esnada kolunu kesti. O sırada oğulları da başka bir merdivenle eve tırmanmaya çalışıyordu.
George tavan arasına ulaştığında beklenmedik bir şeyle karşılaştı. Çocuklar olması gereken yerde yoktu. Muhtemelen panikle başka bir yere kaçmışlardı. George daha sonra iş yerine kullandığı iki tane kamyonet yardımıyla tekrar eve tırmandı ama çocuklar yine görünürde yoklardı. Sodder ailesi neredeyse bir saat evlerinin yanıp kül olmasını seyretti. Bu büyük acıyı an be an yaşadılar. İtfaiye ise hala ortalarda yoktu. George ve Jenny artık evlatlarının öldüğünü kabullenmişti. Çaresizce yere çökmüş, sabit bir noktaya odaklanmış, hiçbir şey söylemeden duruyorlardı. O gün komşular aracılığıyla birçok kez itfaiye arandı ama itfaiyeden herhangi bir yanıt gelmedi. Bir sonraki gün itfaiye şefi Morris, itfaiye aracını kullanacak bir şoför bulunmadığını, o yüzden araç gönderemediğini söyledi. İtfaiye olay yerine geldiğinde hemen evin içerisine girdi. Ama artık yapılabilecek pek bir şey yoktu. Bodrum tamamen küllerle kaplıydı. Saat sabah 10'a kadar süren çalışmalarda çocuklara ait hiçbir şey bulunamadı. Yetkililere göre bu kadar kısa bir zamanda tüm izlerin kaybolması imkansızdı. Bu olayda başka bir şeyler gizliydi. Olay yerine gelen ekipler Sodder ailesini rahat bir inceleme yapabilmek adına evden uzaklaştırdı. İnceleme sonunda yangının elektrik tesisatının hatalı kurulması sebebiyle çıktığı tespit edildi. Ama bu açıklama kimseyi tatmin etmemişti. Mussolini'ye muhalefet oldukları için tepki görmeleri, yakın zamanda aldıkları mektuplar ve bir sigorta çalışan tarafından evlerinin yakılacağını söylenmesi Sodder ailesi için olay hakkında bütün soru işaretlerini ortadan kaldırıyordu. Her şey çok netti. Yangını düşmanlar çıkarmıştı. Peki ama çocuklar neredeydi? Soruşturma kapsamında mahkemeye çıkarılanlar arasında aileye evlerin yanacağını söyleyen sigorta çalışanı da vardı. Ama bir kanıt olmaması ceza almasını engelledi. Önümüzdeki birkaç yıl süresince ipuçları gelmeye devam etti. George bir gazetede New York'ta okuyan bazı çocukların fotoğrafını görmüş ve onlardan birini kızı Betty'ye benzetmişti. George, Betty'yi aramak için Manhattan'a gitti. Ancak kızın ailesi onunla konuşmayı reddetti. Ağustos 1949'da Sodder ailesi yangın mahallinde yeni bir arama yapmaya karar verdi ve Oscar Hunter adında Washington'da yaşayan bir patoloğu getirdi. Kazı çalışması son derece kapsamlıydı. Birkaç küçük nesne ortaya çıkarıldı. Hasarlı madeni paralar, kısmen yanmış bir sözlük ve birkaç omur parçası. Hunter kemikleri Smithsonian Enstitüsü'ne gönderdi.
İnsan kemikleri. Bir kişiye ait olduğu belirtilen 4 bel omur. Enine girintiler kaynaştığından bu bireyin ölüm yaşı 16 veya 17. Normalde 23'te birleşen merkezler hala kaynaşmamış. Üst yaş sınırı 22. Kemikler 14 yaşındaki bir erkek çocuğundan beklenenden çok daha fazla iskelet olgunlaşması gösteriyor. Ancak 14 yaşındaki bir erkek çocuğunun 16-17 yaş arasında olgunlaşma göstermesi olasıdır. Raporda omurların ateşe maruz bırakıldıklarına dair hiçbir kanıt bulunmadığı ve evin bodrum katının dikkatli bir şekilde boşaltılmasına karşın hiçbir kemiğe rastlanmamasının çok garip olduğu yazıyordu. Evin sadece yarım saat kadar yandığına dikkat çekildi ve sadece 4 omur yerine 5 çocuğun tüm iskeletlerinin bulunması gerektiği belirtildi. Sodder ailesi hayata yeniden adapte olmaya çalışsa da bu çok zor olacaktı. Yangın devam ederken Noel ışıklandırmasına hiçbir şey olmamış, uzun bir süre açık kalmıştı. Sodder ailesi eğer elektrikle alakalı bir sorun olsaydı Noel ışıkları da sönerdi savunmasıyla yeni bir dava açtı. Haftalar sonra bir telefon tamircisi ortaya çıktı ve şunları söyledi. Yangın sanıldığı gibi elektrikten kaynaklanmadı. 2 metre boyundaki bir adam direğe tırmandı, kabloları kesti. Sodder ailesi evi yeniden inşa etmedi. Araziyi bir anı bahçesine dönüştürdü. Devlet o muhitteki bazı yollara çocukların fotoğraflarını koydu ve bulanlara ödül verileceğini söyledi. Aynı zamanda bir el ilanı bastırıldı ve her yere dağıtıldı. Kısa bir zaman sonra otel işletmecisi bir kadın çocukları gördüğünü iddia etti. Çocukların İtalyanlara benzeyen iki kadın ve iki erkekle beraber otellerine geldiğini söyledi. Tarihi tam hatırlamasa da bir gece yarısı geldiklerini anlattı. İtalyanlar sonraki sabah erkenden otelden ayrılmışlardı. Daha sonra Louisiana'da yaşayan bir kadın çocukların bir manastırda kaldığını söyledi. 20 yıl sonra çocuklara ait birkaç ipucu bulundu. Sodder ailesine kendisini Louis olarak tanıtan bir adamdan esrarengiz mektuplar geldi. Mektupların içerisinde bir fotoğraf vardı. Mektupta şöyle diyordu. Ben Louis Sodder. Kardeşim Frankie'yi seviyorum. Aynı yıllarda Kentucky'de yaşadığı iddia edilen bir adam da Louis'e çok benziyordu. Adam 34 yaşındaydı. Louis eğer yaşasaydı 30'lu yaşlarında olacaktı. Yani tüm parçalar yerine oturuyordu. Baba George hemen Kentucky'ye gitti. Polis yardımıyla adama ulaştı. Fakat adam tüm iddiaları reddetti. George Sodder 1969 yılında hayatını kaybetti. Anne Jenny evinin çevresine çitler dikti, öldüğü güne kadar siyah giyindi. 1989'da da hayatını kaybetti. Sodder kardeşler de yıllarca bu olayı çözebilmek için uğraştılar. Hatta yarım asır sonra sosyal medya kanalıyla bu olayı duyurmaya çalıştılar. Yarım asırdan fazla bir zamandır devam eden bu gizem hala çözülemedi.